Selamlar herkese. Bugün bilgisayarınızda Twitch üzerinden yayın yapmayı göstereceğim sizlere. Bunun için en kullanışlı, en çok tercih edilen program OBS Studio. Bunu tercih edebilirsiniz siz de. Öncelikle bu programı indirmemiz gerekiyor bilgisayarımıza aracı program olarak. Google'a OBS Studio yazıyoruz. Ve en üstteki link, kendi linkinden indirmemiz gerekiyor ve giriyoruz bu linke. Ve buradan kurucuyu indir diyoruz. Bunu bilgisayarımıza indiriyoruz. Daha sonra Twitch'e giriş yapıyoruz. Twitch internet sitesi ve program OBS Studio üzerinden senkronize ayarlar yapmamız gerekiyor. Ben bu hesabı bu videoyu çekmek için öylesine açtım. Burada profilimize giriş yaptıktan sonra Twitch üzerinden, internet sayfasından sağ üstte profilimize tıklıyoruz ve buradan da gösterge paneli diyoruz. Ve daha sonra aşağıya inip bu kısımdan, gösterge paneli kısmından yayın testinin nasıl yapılacağını öğren kısmına basıyoruz. Ve şuradaki sekmeyi yan sekmede açıyoruz. Sonra bu kısımları kullanacağız. Daha sonra OBS programını indirdiğiniz programı bilgisayarınıza kurun. Kurduğunuzu varsayıyorum. Ben de kurulu şu an. Kaydı zaten onun üzerinden alıyorum. Ayarlar kısmına geliyoruz burada. Yayın kısmına geliyoruz. Buradan servis olarak Twitch'i seçiyoruz. Buralar bu şekilde kalıyor. Sunucu otomatik önerilen de kalıyor. Daha sonra buraya bir Twitch profilinizle uyumlu bir yayın anahtarı eklemeniz gerekiyor. Bu yayın anahtarında Twitch profiliniz üzerinde Twitch Dashboard kısmına geliyorsunuz. Ve burada Twitch profilinizde bu kod size veriliyor. Göster diyorsunuz. Şöyle bir kod veriyor size Twitch. Bunu kopyalıyorsunuz. Ya da direkt şuraya basıp da kopyalayabilirsiniz. Bu yayın anahtarını şuraya Ctrl V ile yapıştırıyorsunuz. Daha sonra uygula tamam diyorsunuz. Bunu yaptıktan sonra profilinizin ana kısmına gelin tekrar. Şu şekilde gelebiliriz. Şu an çevrim dışı, herhangi bir yayın yok. Daha önceden denemek için yaptığım bir video burada. Bu şekilde hazır bekletiyoruz.
Daha sonra şöyle bir kısım daha var. Şunu demin yapıştırmış olduğunuz kodun sonuna eklediğiniz takdirde sizi takip eden, izleyen insanlar çevrimiçi görünmeden önce, videonuzun bildirimi gitmeden önce bir test yayını başlatmış oluyorsunuz. Daha sonra onay verdiğiniz zaman yayınınızla ilgili bildirimler gidiyor ve yayınınız online olarak gözükmeye başlıyor. Bunu da kullanabilirsiniz. Bu kodu yapıştırdıktan sonra yapmanız gereken ayarlar kısmına gelip yayınınızla ilgili çeşitli ayarları seçmek. Hangi video bit hızında kayıt yapacaksınız? Bunu 1600-1800 civarlarında tuttuğunuz zaman 720p'de gayet akıcı bir görüntü sağlanıyor. Benim çözünürlüğümde ben ideal olarak bunu ayarladım kendime deneyerek. En az kasmayı bu şekilde buldum. Bunu ne kadar yükseltirseniz dediğim gibi kasmalar, takılmalar o kadar az olacaktır. Tabii ki bunu yükseltmek demek bilgisayarın kasmasına sebep olmak demek. Benim bilgisayarım biraz eski olduğu için bunu böyle ideal bir ayarda tutuyorum. Sesin iletim kalitesini de buradan seçebiliyorsunuz. 192 ideal bir ayardır kalite olarak. Ben ses kaydını farklı bir programdan kullandığım için bunu düşükte tutuyorum. Onun dışında sesle ilgili daha detaylı ayarları buradan yapabilirsiniz. Şu an ben de kayıt aldığı için bunları değiştiremiyorum. Video çözünürlüğünüzü buradan seçmeniz gerekiyor. Ekran çözünürlüğüm benim bu. 1366-768 ve ona en yakın çözünürlüğü buradan kendim seçtim. Sizin Full HD ise ekranınız 1920-1080 olarak seçmenizde fayda var. Ya da 720p ise görüntünüz 1280-720 olarak seçmenizde fayda var. Bunları yaptıktan sonra uygula diyebilirsiniz. Daha sonra yapmanız gereken önemli bir ayar şu an için yok. Tamam diyerek bunları kapatıyoruz. Ve yayını başlat dediğimiz zaman Twitch ana sayfamıza, profilimize tekrar geliyoruz. Yayını başlat dedik. Şimdi yayının burada gözükmesini bekliyoruz. Ve yayınımız geliyor. Şu an bir reklam gözüküyor ekranda. Ve şu an yayınımız ekrana yansıdı. Twitch yayını yapmaya başladık şu anda. Görüntü biraz geriden geliyor tabi. Online platforma aktardığı için kaydı. Şu an hala reklam dönüyor olarak gözüküyor izleyicilere. Sesinizin de gitmesini istiyorsanız tabii ki yayın için bu gerekli bir şey. Şuradan Mic Aux kısmına gelip ayarlara tıklayıp özellikler. Buradan kullanmak istediğiniz bağlı olan mikrofonunuzu seçmeniz gerekiyor. Benim kulaklıklı mikrofonum oluyor bu. Bunu seçip buradan mikrofonu da aktif edebilirsiniz bu şekilde.
Mikrofonu da aktif edebilirsiniz bu şekilde.
Bunu yaptığınız zaman aynı zamanda sesiniz de gitmeye başlar yayına.
Bunu yaptığınız zaman aynı zamanda sesiniz de gitmeye başlar yayına.
Ben bunu şu an için kapatıyorum. Bilgisayarınızdan çıkan sesler, işte oyun sesi olur, tarayıcıda izlediğiniz bir videonun sesi olur. Bunların sesinin gitmesini de kaydolmasını da istiyorsanız şunu aktif etmeniz gerekiyor, masaüstü sesi. Şu an bilgisayarımızın sesi de gidiyor yayına. Bunun yanında yayın yaparken, oyun oynarken, bir şey gösterirken kendinizi de göstermek istiyorsanız yayında küçük bir pencerede video yakalama aygıtı diyorsunuz. Tamam diyorsunuz buradan. Ve webcam olarak hangi cihazı kullanmak istiyorsanız onu seçiyorsunuz buradan. Ben de şu an öyle bir aygıt yok. Telefonumu webcam olarak kullanıyorum gerektiği zamanlarda ve o gözüküyor burada. Bunu aktif ettiğim zaman yayında bir kısımda ben de çıkıyorum. Mikrofonu açtığım zaman sesim de gidiyor aynı zamanda. Görüntülü ve sesli olarak Twitch canlı yayını yapabiliyoruz bu şekilde. Biliyorsunuz Twitch yayınlarında görüntü, ses çok önemli. Kişinin kendisi gözükmediği zaman çok bir anlam ifade etmiyor yayınlar. Şu an yayın devam ediyor Twitch üzerinden. Bir kişi izlemeye başlamış şu anda. Muhtemelen daha önceki açtığım yayın isminden dolayı birisi geldi izliyor şu anda. Bir 20 saniye gecikmeyle yayınımız aktarılıyor Twitch üzerine. Toplamda 121 kişi izlemiş. Yayını da durdurmak, sonlandırmak için yine OBS Studio programını açıyoruz. Yayını durdur diyoruz. Şu an artık yayınımız gitmiyor. Tabii ki görüntü geç gittiği için biraz bir 20 saniye sonrasında görüntü duracaktır. Ve durdu. Twitch üzerinden canlı yayın yapmak en basit yoluyla OBS Studio programı üzerinden bu şekilde oluyor arkadaşlar. Merak ettiklerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Benzer konularda isteklerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz aynı şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.